Betleri alın arkadaşlar.
$100 kafi.
Of beyler, ben bu zihnimden silebiliyor muyum bunu ya? <laughs> Bu da deminki şey.
<laughs> Kardeşim kafanı duvara vuruyorsun.
Bu araba da iğrenç ya.
He.
Arabalar da bok gibiymiş galiba. <laughs>
Evet.
Mustang galiba. Yo, Mustang.
Franklin'in arabası ya.
Bu ne abi? Vurdum direkt.
Ömer öldü amına koyayım.
Ben nasıl öyle düştüm ya?
Düzelteyim dedim de olmadı. Ne bu?
Aa, mermi değiştirdi vay.
Vurma diye şekilden şekle girdim yine yapıştırdım.
Ege acımıyor ya.
Tabii CS'de
Değil mi?
Evet.
AWP training işe yaramış abi.
AWP Leg oynuyor musunuz mu?
Yo.
Abi oynarız. Bir tekrar CS atasım geldi böyle yenildikten sonra.
<laughs> Değil mi? Sniper yedikten sonra.
Evet.
Sniper yedikten sonra gelen CS atma isteği.
Abi sorması ayıp. Sizin ranklar ne sorması ayıp.
Abi Silver 2'yiz ya biz.
Abi benim rankım yok.
<laughs>
Orada da ben Pinti Panda'yım abi.
Şey.
Onu
Benim de Lem abi ya, Legendary Eagle Master.
Abi evet, Barış'a bir baktım böyle keleş falan var. Dedim abi kolay gelsin, ben çıkıyordum zaten, ekmek almaya gidecektim.
Evet.
Hani ben Silver 2'yim.
Barışlarla mı oynuyordun?
Barış'la oynamıştım bugün. Hani ben Silver 2'yim. Barış da dün, aman Ozan da dün ilk winini aldı herhalde <laughs> rekabetçide.
Evet.
Arabanın önü birazcık çıtır hasar aldı.
<laughs> Çıtıra salla, çıtıra salla.
<laughs> Abi dur. Nasıl geri döneceğiz buradan amına koyayım? <laughs> Ananı sikeyim. Abi. Aman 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 Allah korusun. Ah.
Oha lan.
<laughs>
Anne kafam yani. İzle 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 şovu kes. Ha.
Aynen.
Ya tüh.
<chuckles>
Araba burada kaldı.
Bu arabalar da olacak iş değil sanki ha bu.
Araba burada kaldı. Ya araba burada kaldı, şaka gibi amına koyayım.
Ozan kazanıyoruz kazanıyoruz, hadi hadi. Ozan.
Hı.
Attım abi.
Yeni foto attım Instagram'a, gördün mü?
He.
Nasıl? Yakıyorum değil mi?
Kısır da.
Kısır da bok gibi olmuş.
Evet.
O lastiği vuran kim?
Ozan abi sıkıştı biraz, ona odaklansak iyi olurdu ama.
Abi alttaydım ben ya. Pek odaklanamazdım gibi. Oradan da vurma be.
<laughs>
Evet. Yok yok, bu da birazcık şey ya. Dengesiz olmuş. Aksiyon ne aksiyon?
Göreceğiz bakalım, ilk defa oynayacağım.
Ha, olur.
Olur.
Oh tamam.
Abi herkes tekmiş, ben o yüzden Bora'ya da birazcık bet basayım. <laughs>
Aa ben de Ege'ye basayım ya. Hatta benden herkese 1000 dolar.
Değil mi? Ben Ozan'a yüzlük attım.
Nasıl bet basıyor? Ben bet basamıyorum.
Ayıp ediyorum.
Benden herkese 1000 dolar.
Kazanacağım ben bu oyunu.
Ben bet basamıyorum.
Abi sen bet basmayı daha çözemedin. 90 level olmuşsun.
Vallahi çözemedim. Kendime basmayı bile bilmiyorum. Ya biliyorum kendime basmayı da size basmayı bilmiyorum.
Oğlum ismi hareket ettiriyorsun, başkasına basıyorsun amına koyayım.
Evet.
İsmi yok ki. Your bet var sadece.
Ya deli orospu çocuğu biraz.
Abi yukarıdan neyse.
Sabır ver, sikeceğim şimdi belasını. Bu ne ya?
Ha bunu hatırladım.
Abi, ne yapıyoruz abi?
Bu ne oğlum? Başta deseydiniz ya bunu.
Beyler. <laughs>
Ananı sikeyim, ne yapıyorsun Bora ya? Abi bu yarış niye GTA Race değil?
Abi itin şunu. <laughs>
<laughs> Abi.
<laughs>
Ya. Aa, GTA olsaydı da şurayı bir bazukalasaydım değil mi amına koyayım?
Evet evet.
Sen bazukalamaya da GTA değil zaten.
Ha.
Ege biz tutturamadık orayı ya.
He abi tutturdum ben.
Ya ben de tutturdum. Ömer.
Bu yarışın GTA olması gerekirdi ya.
Evet evet.
Ya abi ne yapıyoruz amına koyayım?
Abi GTA olsa da bir iki saat sürerdi ama.
Aynen öyle uğraşırdık yani.
Arkadaşlar durun, sakin amına koyayım.
Evet başarılı.
Başarılı, başarılı.
Evet, dördüncüye yerleştik. En öndeydik. Ya nasıl öldüm orada?
Oturup çayımı yudumlayayım bari ben de amına koyayım.
Arabadan inilmiyor mu ya?
Abi yok, GTA olsa işte koşa koşa giderdik ama.
<laughs> Evet.
Ananı sikeyim.
Abi çok kolay amına koyayım. Şaka mısınız siz?
Bence de çok kolay da bir türlü tutmuyor ha.
Kim en öndeki lan? Ege Bambanti.
Ege herhalde.
Ege beni sikmeye geliyorum.
Tüh. Abi sen birazcık niye öyle çıtır hızlı gidiyorsun? <laughs>
Kastım motorudur ondandır belki.
Ha, orospu çocuğu ya. Blazer Aqua alıp da modifiye etmezsin amına koyayım.
<chuckles>
Abi bir insan niye ATV modifiye eder?
Şaka lan şaka, kastım değil, senden rüzgar alıyorum.
Ama sikeyim seni. Ama bir daha böyle yapma, tamam mı?
Ananı sikeyim.
<laughs> Abi.
Aa, çok iyiydi.
Sonunda geçtim anasını.
İyi ben burada kaldım mı bir tık?
He, tüh.
Siz bir yavaşlayın bakayım.
<laughs> Bora abi ne yapıyorsun sen orada? Abi görüşürüz amına koyayım.
Yeah. Of kanka.
Ya, bye, have a great time.
Egeciğim.
Ozan abi ittir bakayım.
Ben nasıl üçüncü oldum?
Hı hı. Geliyorum. Şşş,
Çok sorgulama orasını.
öyle şey yapma ona.
Aslında ama hocam.
Oğlum siz benden bir dakika önce.
<laughs> Anasında mı hocam değil mi?
Tabii.
Abi yok yap ananı. Sabır ver, sikeceğim şimdi belasını. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Abi. Bora abi bak bu hareket böyle yapılmıyor.
Kayıtta mıydı orası kayıt? Orası kayıtta mıydı? Sadece onu söyle.
Kayıtta kayıtta tam burası.
Ananı sikeyim.
Bu hareket böyle yapılmıyor.
Ege adam yarışı bitirdi.
Öyle bir şey yok.
Evet fark ettim.
Siz devam edin orada, ben geriye düştüm.
Lan tur bindirdin sen bize.
Yok yok.
Yok oğlum öyle bir şey. İki tur değil mi zaten amına koyayım?
Öyle bir şey yok.
İki tur da ben üçüncüyüm şu an.
Aa,
Sen ikinciysen Ege.
He.
ha,
Tamam adam da birinci işte.
Adam birinci oluyor.
evet.
<laughs> Değil mi? Mantıklı amına koyayım. Basit matematiksel işlemler değil mi Ozan?
Yani
Orospu çocuğu kimyacı 17 tane işlemi 2 saniyede yapıyordu ya.
kim hangisi o?
Ramoş.
Ramoş mu?
Eren değil mi?
Eren de Ramoş da ikisi. Aa, pardon doğru. Ramazan farklıydı.
Yok yok Ramazan 12'de olan amına.
Ramoş.
Onun farklı bir esprisi var.
Ramoş biraz yuvarlak değil mi?
O pek garip ya.
Ha evet evet.
Onu çözemedim. Ben çözemedim onu.
Ramazan yuvarlak olan da o uzun boylu sigaradan bıyığı sararmış olan bizimki.
Şey peki Mamoş var bir de.
Ya onu tanımıyorum ben.
Mahmut coğrafyacı mı?
Yok yok Mehmet. Kel, sakallı, kimyacı.
Abi onu çıkaramadım yok ya. Bize girmedi o.
Ha, ben bitiremedim.
Ömer DNF oldu.
<laughs> Baturay. Abi yarışı GTA ananı.
Yarrak GTA şimdi yarışı siktim anasını.
Evet.
Amına koydum seni.
Osiris mi daha iyi şey mi? T20 mi?
Ben torunu.
Takıl kafana göre.
Sen ton abi.
Ege abi ayıp ediyorsun. Sen çok büyük ayıp ettin ya.
Ya amına.
<laughs> Bora abi bu hareketi ben doğru yapıyor muyum?
Efendim abi?
Bu hareketi doğru yapıyor muyum diyecektim. Arkana baktıysan görüldün.
Abi McFit'e gelmen yok mu senin ya? Benim var ya Ege bisepsler bir büyümüş.
Mis mis. McFit nasıl hala açık ya?
<laughs>
Harbi nasıl açık lan harbiden?
Bu yarışın GTA olması gerekirdi ya.
Yok yok iyi böyle.
Ya Boracım yalnız bu Wallride bitiyor mu amına koyayım?
Bitiyor.
Bitiyor bitiyor.
Şey dördüncü oldum anasını satayım.
Her genç kızın başına gelebilecek şeyler bunlar.
Egeciğim görüşürüz diyeceğim de. Yine geçti amına.
Ne yapıyorsun orospu çocuğu? <laughs>
Ya aklını sikeyim.
Ömer'cim başarılı hareketler bunlar.
Evet.
Ananı sikeyim. Benimki daha başarılı amına koyayım.
Bora sizin derse Levent Hoca giriyor mu?
Ben şu an mantosun değilim ki.
Girdim peki?
Girdim işte.
Girmedi. Matematiğe şey giriyordu. Neydi onun ismi?
Ah be.
Erkek ama kadın isimli.
O kim?
Bengin.
O kim lan? Yeni geldi diyeceğim de yo.
Yeni gelmedi.
Bilmiyorum.
Ya çok hoca var.
Öyle biri mi var amına koyayım?
Hangi birini bileceksiniz? Boş ver.
Abi ben bizimkilerle takılıyordum işte yani. Hocalarla pek işim olmuyordu benim.
Değil mi?
Öyle.
Ama net en iyi matematik hocası okuldaki Levent'tir yani.
Ya yok be.
<laughs> Yok yok Boracım o öyle değil.
Sen tanımamışsın.
Niye ya?
<laughs> Yok yok.
Niye ya?
O kızlara göre iyi.
O öyle değilmiş abi.
Görsen
Ben de öyle sanıyordum ama.
Niye değilmiş abi? Niye değilmiş abi?
Abi o sen değil o. Çok sorgulama niyesini.
değil.
Sikiş porno mu işi gücü?
Yok.
Yani gözü var.
Bir miktar öyle değil desek yalan olabilir yani. Ananı sikeyim ya.
Abi sınavda 35 alan var. Adam gidiyor hocam eksik puan vermişsiniz diye bir bakıyor 30'a düşüyor puanı.
<laughs> Evet.
<chuckles> Ama
Hı.
Abi.
kıza artı 10 puan veriyor anasını satayım ağladığı için.
Evet kızlar 90 oldu amına koyayım. 70'te giden kızın puanı 90 oldu.
Levent Hoca'da vardı bir pedofillik zaten de.
Var var. Değişik bir adam o.
<laughs>
Umarım videoları izlemiyordur. <laughs> Ege.
Değil mi? Abi açıp izliyoruz dedim.
Ya değil mi?
egenalbandit benim öğrencimi izleyeyim bari.
Evet, bir Mopping Hafıza. <laughs>
Çok güzel hareket yani.
Oğlum bu Mopping Hafıza'dan nasıl reklam alıyoruz gerçekten ya? Para lazım.
Ya 60 aboneli kanalsın sen, neyin sikime reklam istiyorsun ya?
5 liraya reklam yapacak.
<laughs> Değil mi, değil mi?
Şey,
Abi o kadar poğaçaları falan reklam ediyorlar. Bize de versinler yani, değil mi?
abi bunlar poğaça ama.
Ege'cim peki neden benim arabam seninkinden daha hızlı?
Abi daha hızlı değil. Ben mal gibi sürüyorum.
Olabilir.
<laughs> Değil mi?
Yalnız iyi ki almışım ha Zentorno'yu.
Nasıl ya, bitirdi falan diyor.
Kolay gelsin Ege'ciğim.
Ha.
Ege'cim yarış bitiyor.
Tüh.
90 GB yer kalmış SSD'de. Başarılı. 40 GB video tutuyor bugün.
Ha.
DNF mi oldu?
Neyse abi bu da kapandı amına koyayım. Ben de ufaktan kaçayım bari, ne yapayım? Siz devam edin.
Ha. Tüh Boracım açtığın yarış da 4 kişi olmadan başlamıyormuş.
Evet. Yaşıyorum var.
Ananı sikeyim seni.
Yo, başlar başlar.
<laughs> Abi öyle yazıyor.
Başlayalım, niye başlamasın?
Başlar.
Bay dene bakayım.
<laughs>
Ha ya.
Ha.
Ha.
Hadi beyler. Görüşürüz, iyi akşamlar.
Hadi Allah'a emanet.
O zaman evet, bir tık quit'e basıyoruz o zaman, değil mi quit'e?
Ha, değil mi? Evet.
Yani çıkıyor muyuz?
Yani saat 12.30 olmuş.
Abi
Benim 8'de dersim olduğuna göre.
biz kalkalım o zaman.
Tabii. Zaten videoda bir 40 GB tuttu. Daha bunun render var, edit var.
Abi,
Kolay gelsin.
değil mi? Bir haftalık video çıktı yine.
Siz on. Egeciğim bir şey diyeceğim.
Ha. Ha.
Allah aşkına şu Kurtlar Vadisi gözüne, Kürtler Vadisi gözüne işi yapıyor.
Ya tamam, bakarız amına koyayım.
Var ya. Elime
Bakarız bakarız bakarız, değil mi?